Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim. Metin 2 harfleri ne işe yarar videosu çekiyorum. Metin 2 harflerini topladığınızda oraya geliyorsunuz. Kelimeyi oluşturduğuna tıklıyorsunuz. 100 M yank isteyecek. Buradan 10 punch, 10 soğutma herhangi birini seçiyorsunuz. Punch seçeceğiz tabi. 10 adet puncumuz geldi. Bunu yapmadan önce bir de sıralamanızın 20.000 olması lazım. Sıralamayı 20.000 olmazsa artı 500 sıralama veriyor. Ve bunda seçim şansınız yok. Direkt metin 2 harflerini alıp sıralamayı veriyor. Bir daha yapalım şunu. Şöyle puncumuz geldi. Bir de metin 2 harfleri şimdi nasıl, nereden elde edilir? Onunla ilgili de şöyle futbol topu ay ışığı açılımı. Tabi bu sadece youmt2 için geçerli. Futbol topundan çıkıyor diye sanıyorum. Önce futbol toplarını açalım. Futbol topundan çıkıyormuş. Büyülü tom vesaire de çıkıyor. Bu kadar. Kaç? 100'e yakın futbol topu açtık. 2, 4, 6, 8 tane çıktı. Şöyle havai fişekler vesaire. Bir de 64 tane ışığı açalım. Ay ışığından da bol bol çöp elde ettik. 5 tane punch çıkmış herhalde ışığından. O direkt punch veriyor. Harf vermiyor. Bir de o ışığından küçülen kafa çıkması lazım. O çıkmamış. Saçma saç stilleri falan. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.